Aşırı derecede talak vesvesesi olan bir kadına bir hoca kocamdan talak hakkını sen al, boşamasından endişe etmezsin diye fetva verse, kadın da böyle yapsa ama sonradan koca da talak hakkının baki olduğunu öğrense, zaten vesveseli olan bu kadın bu konu yüzünden delirecek boyutta, kendinde bu hakkın bulunmamasından çok rahatsızsa, sürekli aklında talakla ilgili şeyler düşünüyorsa ve kendini boşanmaktan korkuyorsa bu hakkı iade edebilir mi? Diyanet iade edebilir demiş. Kadın zaten iade ettiğini düşünüyor ama normalde iade edilemezmiş. Bu kadar bilgi kirliliği içinde kadın iade ettiğini sandığı için vesvesesi aklına hükmettiği bir vakitte kendini boşamasına sebep olacak bir söz sarf etmişse boşanma olur mu?
Soru biraz karışık ama ben meseleyi şöyle toparlayayım isterseniz.
Karışık.
Vesvese durumunda olan gerek erkek olsun gerek kadın olsun bu gibi meseleleri onlar yanında dillendirmek, meselenin fıkhi boyutunu masaya yatırmak uygun değildir. Çünkü bu vesvese halini almışsa o kişiye sen ne boşamışsın, talak yoktur, aranızdaki nikah devam ediyordur diyerek yoluna devam etsin.
Yoluna devam et.
Ama meselenin fıkhi olarak baktığımız zaman burada erkeğin kadına boşama yetkisi vermesinden bahsedebiliriz ki buna tefvizu talak derler. Tefvizu talak, bir erkek hanımına diyebilir ki sen kendini boşayabilirsin. Bu durumda ama kadın kendini boşayacaktır, erkeği boşayamaz. Kendini boşaması da kocasının kendisine verdiği yetkiyledir. Bu yetki de meclisle sınırlıdır.
Evet.
Yani bir erkek hanımına işte talliki nefseki, ihtari nefseki Arapça ifadelerle kendini boşa, kendini tercih et gibi ifade kullanmışsa kadın o mecliste kendini boşayabilir. Ama o meclis dağıldıktan sonra bu hak ondan zayi olmuştur. Ama erkek ona dilediğin zaman kendini boşayabilirsin demişse buna genel bir yetki vermiştir. Kadın istediği zaman kendini boşayabilir. Peki erkek daha sonradan bu yetkiyi hanımından alabilir mi? Çünkü soruda sanki onun gibi ifadelerden bahsediliyor.
Evet.
Deniyor ki normal vekalet akitlerinde bir insan birine vekalet verse sonradan onu azledebilir. Ama tefvizu talak, yani erkeğin boşama noktasında hanımına vermiş olduğu vekalette hanımını azletme yetkisi olmayacaktır. Dolayısıyla böyle bir yetki vermişse kadının boşama hakkı daim olarak devam eder. Ama konu vesveseyle alakalıysa zaten vesvese yani akli olarak da ciddi anlamda sıkıntı bir konumda olduğu için bu konulara hiç girmemek gerekir. Sizin nikahınız devam ediyor, boşamanız olmamıştır. Yani kadın işte verdim, aldım gibi davalarına da girmeye yok. Zaten senin böyle bir hakkın yoktur deyip de bunlara o yol doğrultusunda hareket etmeleri söylenmelidir.
Evet hocam.